Haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir sürü not var. Anlaşılan o ki geçen hafta çok yoğun bir hafta geçirmiştik ekonomi adına. Bu hafta da öyle geçecek. Ama hafta sonu da çok yoğun bir hafta sonu geçirdik. Her ne kadar devlet eliyle çok e, beklenileni veremese de Cumhuriyet kutlamaları e, vatandaşlar gerçekten hakkını vere vere yüzüncü yılı kutladılar diye düşünüyorum. Yeniden Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ben de fazla uzatmayayım. Murat Bey de merhaba diyelim, konularımıza geçelim. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Ebru. Sadece haftanın ilk programı değil, ikinci yüzyılın ilk günü ve ikinci yüzyılın ilk programı.
Evet.
Evet, bir yüzyılı tamamladık. Ee, kolay değildi. Yani bir devleti işte İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu, Soğuk Savaş'ın olduğu, işte İran-Irak Savaşı'nın olduğu, B O P planının olduğu, Sovyetlerin çöktüğü, Balkanların karmakarışık olduğu bir yerde bir devleti yüz yıl boyunca ayakta tutmak kolay değildi. Başardık. Yani emeği geçen herkese müteşekkir olmalıyız. Tabii ki en fazla da bu Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'e. İnşallah nice böyle yüzyıllar kutlarız.
Nice, evet. Peki, o zaman gelelim e, ekonomi gündemine. Önce bir indirim haberiyle başlayayım. Motoruna indirim var bu gece yarısından itibaren. E, bir lira elli yedi kuruş bir indirim gelecek. Tabii bu indirim haberini ne zaman vereceğim onu da bilmiyorum ama en azından bugün e, iyi bir haberle başlamış olalım. Peki e, dövize bakacak olursak e, yeni haftanın ilk işlem gününde e, yirmi sekiz yirmi üçten başladı dolar kuru. E, gerçi Türkiye piyasalarının kapalı olduğu saatlerde yirmi sekiz otuz dörde kadar yükseldi ama e, günün başlamasında yirmi üç, e, yirmi sekiz yirmi üç seviyesindeydi. Şunu sormak istiyorum. Alaaddin Aktaş'ın bugün bir yazısı vardı Murat Bey. Yazıda şöyle diyor: orta vadeli programa göre gitmiş Alaaddin Bey. Diyor ki bu yılın ortalama dolar kuru tahmini yirmi üç seksen sekiz olarak belirlenmişti. Ekim ayının son günü dahil edildiğinde e, yılın ilk on ayının ortalama kuru da yirmi sekiz elli, yirmi iki elli sekizdir. Yıllık ortalama yirmi üç seksen sekiz olacaksa son iki, iki ayın ortalama kuru da otuz otuz sekize yükselmesi bekleniyor ama bunu yaptırmayacaklar diyor. Gelişmelere bağlı olarak iki ayın ortalama kuru yirmi sekiz doksan, maksimumsa e, yirmi dokuz olacak. Yani yirmi dokuz yetmiş seviyesinde falan olacak. otuzu yıl sonunda göstermeyecekler diyor. E, siz buna katılır mısınız? Yıl sonunda otuzu göremeyecek miyiz? Hatta otuzun üzerinde beklentiler vardı ama ne dersiniz?
Şimdi e, tabii bunu bilmek için kahin olmaya gerek var ama elimizdeki en sağlam done hiçbir öngörülerinin tutmamış olması. Dolayısıyla O V P'deki öngörülerini de tutturamayacakları ortada. Bu ekside de olursa tutmaz, artıda da olursa tutmaz. Yani bir şey fark etmiyor. Her iki halükarda da tutmuyor.
E, bu bir güç meselesi, bir de hedef meselesi. Kurların doğru yerde olmadığını dış ticaret açığında görüyoruz. Ama enflasyon artıyor. Enflasyon artarken sen kurları tutmaya çalışırsan en nihayetinde patlarsın. Yani bir döviz krizine, borç krizine sürüklenirsin. Türkiye'nin iki tane büyük sorunu var. Bir tanesi enflasyon, ikincisi dış ticaret açığı. Üretebildiğimizden çok fazlasını tüketiyoruz. İthalatçımız gayet kolay ticaret yapıyor. İhracatçımız çok zorlanıyor. E, Tedariğini hatta Türkiye dışında yapmaya çalışıyor. Tabii hem iç piyasaya hem de dış piyasaya mal üretip veremeyen yerli ve milli imalatçılarımız da yani dükkan kapatma eşiğine geliyor. Şimdi iktidarda şöyle bir yanlış kanaat var. Efendim ben sıkarsam halk tüketemezse fiyatlar düşer. Bak bu yanlış. Ben bunu bir iki defa daha anlattım. Bu ekonominin yani sadece kitaplarda masa başında öğrenilmeyeceğini gösteriyor bu iddia.
Evet.
Şimdi sen bir tedbir aldığın zaman imalatçılar, mal ve hizmet üretenler de bir başka tedbir alıyor veya reaksiyon veriyor. Şimdi e, malını satamayan imalatçının sen fiyat indireceğini, bu indirilen fiyatların da enflasyonu aşağı çekeceğini hayal ediyorsun. Ama bu ham hayaldir, olmaz. Niye olmaz? Çünkü e, satamayan, yeterince satamayan veya optimum kapasitede işletip işletmesine yeterince mal satamayan, pazarı daralayan firmalara iki tane etki olur. Bir, maliyeti yükselir. Bunu daha evvel izah etmiştim. Maliyeti niye yükselecek? Bir, enflasyon sebebiyle. İki, doğrudan olmayan giderlerin daha az sayıda üretilen mala bölünmesi birim üretim başına doğrudan olmayan giderleri çok fahiş noktalara çıkarabilir. Ve en nihayetinde fiyatları arttırmak veya imalatını durdurmak zorunda kalabilirsin. Çünkü o fiyattan mal da satamazsın. Peki fiyat optimizasyonu yapabilir mi işletmeler? Bu da kolay değil Ebru. Çünkü yükselen enflasyon ortamında fiyat optimizasyonu yapmak çok zordur. Çünkü bilmiyorsun. Şöyle çok basit bir örnekle şey yapayım. Bir adam günde yüz tas çorba satıyorsa ve günlük dükkanının kirası bin liraysa bir tas çorba başına on lira kira bedeli gelir. Şimdi adam yüz tas çorba satamayıp da on tas çorbaya düşerse bir tas çorba başına dükkanın kira bedeli yüz liraya denk gelir. E yüz liraya sadece kiraya gidiyorsa bu adam çorba satamaz, dükkanı kapatmak zorunda. Veya fiyatını yüz liraya çıkarmak zorunda kalır. Tabii bu biraz radikal bir örnek ama yani çok açıklayıcı olsun diye. Dolayısıyla vatandaşa kemer sıktırarak, tüketimi kısarak fiyatlar düşmez. Fiyatların bu şekilde düşebilmesi için içerideki üreticinin ihracata yönelebilmesi lazım. Yani içeride satamadığını ihraç edebilmesi lazım.
Fakat bu sefer içeride de ihraç ettiği fiyatı deklare edeceği için fiyatlar gene yukarı çıkar. İki, ihraç edebilmesi için de ihracat ikliminin uygun olması gerekir ki bunun da birinci şartı yurt dışında işlerin iyi olması, yani dünyanın büyümesi, ticaretin artması, talebin canlı olması. İki, kurların doğru yerde olması. Yani çorbayı sen de yapıyorsun, Mısırlı da yapıyor. Hadi burada çorba demeyeyim, çorbayı ihraç etmek zor da hazır çorba falan hariç. Çorap diyelim, çorabı sen de yapıyorsun, Mısır da yapıyor. E, Mısır fiyat tutturuyor, sen fiyat tutturamıyorsan ve arada böyle markadan doğan bir kalite bilmem ne farkı, talep farkı da yoksa adam niye senden alsın, gider Mısır'dan alır. Türk ihracatçı bile Mısır'dan alır. Pazar kaybetmemek için şey yapar. Onun için e, yanlış yoldalar. Bu yüzden enflasyon durduramayacaklar. Doğru yol nedir? Doğru yol şudur. E, devletin kemer sıkmasıdır. Yani devlet kemer sıkacak, devletin para ihtiyacı azalınca para basmaktan vazgeçecek. Çünkü enflasyonun temel sebebi para basmak, parasal genişlemedir. Sen bunu yaptığın müddetçe enflasyonu durduramazsın. Yani bu halkın tüketmesi, tüketmemesiyle falan ilgili bir şey değil. Halkın tüketmemesi de başka siyasal ve sosyal krizlere neden olur. Yani onu da hiçbirimiz istemeyiz.
Peki biraz da e, küresele bakalım mı e, Murat Bey? Çünkü yani hani Amerika ne olursa bize etkisi çok fazla oluyor. bir Kasım'da e, Fed'in de faiz kararı var ama e, bu kararın saatler öncesinde aslında e, bütün piyasaların beklediği daha önemli bir açıklama var. O da e, yeni borçlanma planını duyuracaklar. E, yani e, seyir açısından da oldukça önemli deniliyor. E, Açıklanacak üç aylık yeniden borçlanma planı Amerikan hazinesinin genişleyen bütçe açığını finanse etmek için e, uzun vadeli tahvil satışlarının ne ölçüde arttıracağı da ortaya konacak. E, söz konusu tahviller F E D e, yetkililerinin faiz arttırımlarının işte artık sonuna gel, gelindiğini veya sona yaklaştığı yönünde açıklamalar da var ya, bu sinyallere rağmen haftalardır değer de kaybediyor deniliyor. E, böyle bir açıklamanın hem küresele hem de bize etkisi olur mu? Yani küresele mutlaka etkisi olacak da bize nasıl bir etkisi?
Şimdi bütün devletlerin derdi aynıdır. Giderlerini, yani bütçe giderlerini karşılamak için gelir yaratmak. Gelir yaratmanın birkaç tane şeyi vardır, yöntemi vardır. Bu yöntemlerden bir tanesi vergi almaktır. Bir tanesi varlık satmaktır. Bir tanesi borçlanmaktır. Ama bu üç yöntem de yeterli olmazsa para basmak. Yani dünya tarihi hep böyle, yani para tarihi hep böyle olmuş. Ve bütün devletlerin tarihte kurulmuş Roma'nın da Osmanlı'nın da en büyük sorunu bütçe giderlerini karşılamak için para bulmak. O yüzden de bütçe giderlerini disipline edebilmek işin temelidir. Yani orası bir dipsiz kuyuysa, bir kara delikse sen ne kadar gelir yaratmaya çalışırsan çalış yetmeyecektir. Üstelik yüksek vergiler, hani şu Amerika'daki meşhur Amerikan kurulmasına neden olan Tea Party, Boston'daki çay ayaklanması gibi.
Vergi ayaklanmasıdır. Halkın tepkisine neden olacaktır. Bundan korkan iktidarlar para basacaktır. Para basmanın sonucu da enflasyon olacaktır. Dolayısıyla asli olay Ebru, bütçe giderlerini kontrol etmek. Ama siyasilerin de bütçe giderlerini kontrol etmek çok işine gelmiyor. Çünkü seçilebilmek için popülist harcamalar yapmaya pek meraklılar.
Evet.
İşte o zaman da bütçe açığını kapatmak için borçlanma yoluna gidiyorlar. Yani adam dört yıllığına seçiliyor ama kırk yıllığını borçlandırıyor ülkenin. E sonra o borcu ödemek de e, aslında ertelenen bir gider gibi düşün. Ödemek de bir problem oluyor. Bunda ne yapıyorlar? E, paraya devamlı değer kaybettirerek yapıyorlar. Ya bu aslında üretici güçleri cezalandıran, halkı sinsi bir şekilde vergilendiren bir uygulama. Halkın buna uyanması lazım. Yani şimdi popülist politikacılara kanmayacaksın. Ya ben şunu da yapacağım, bunu da yapacağım, şunu da yapıyorum, bunu da yapıyorum. Kardeşim, sağlıklı bir kaynağın var mı? Bak, sağlıklı bir kaynağa dayanmayan her türlü yatırım ve harcama, hele hele eser siyaseti çok tehlikelidir. Eninde sonunda ülkenin başını belaya sokar. Şimdi bu Amerika'yı nasıl etkileyecek? Amerika'daki enflasyonist baskı artacak bütçe açıkları yüzünden ve bu doların zaman içerisinde daha hızlı değer kaybetmesine yol açacak. Ama tabii Türkiye gibi böyle bir senede yüzde yüz, yüzde iki yüz enflasyon filandan bahsetmiyorum. yüzde iki olacağına yüzde üç olacak, yüzde üç olacağına yüzde dört olacak, yüzde üç buçuk olacak. Ama baktığın zaman zaman sürecinde rezerv bir para için çok büyük bir enflasyon bu.
Evet. Peki ama şey, e, birazcık da altına bakmak gerekiyor. Altının onsu iki bin doları geçti. Tüm bunların ışığında baktığımızda yoluna böyle devam edecek gibi mi görünüyor?
Ve altın tabii enflasyona karşı nakit servetleri en iyi koruyan e, birikim aracıdır, paradır diyeyim. Yatırım aracı demiyorum ben. Paradır diyorum. E, dolayısıyla altın yükselmeye devam edecek. Niye? Çünkü bak temin açıkladığım gibi dolar değer kaybetmek zorunda. Dolar kaybedince aslında altın aynı kalıyor ama dolar altın karşılığında ucuzluyor ve altın almak için, aynı miktarda altın almak için bu ister bir gram olsun ister bir ons olsun daha fazla dolar vermen gerekiyor. Olan olay budur. Bu, bu böyle devam edecek.
Peki bugün de böyle noktalıyoruz o zaman. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.